İstanbul Küçükçekmece'de geçtiğimiz günlerde bir kişi komşusunun dükkanına pompalı tüfekle ateş açmış ve ardından kayıplara karışmıştı. O saldırının ardından bu kez tetiğe basan kişinin dükkanı hedef alındı. Akşam saatlerinde motosikletle gelen saldırganlar iş yerine kurşun yağdırdı. İşte o anlar.
Motosikletle geldiler, mobilya dükkanını kurşun yağmuruna tuttular.
Tehdit mi ediyorlar Selim Bey peki?
Evet, tehdit ediyorlar. O dükkan 2 gün önce komşusunun dükkanını pompalı tüfekle basan Selim Çalışkan'a aitti.
Selim Çalışkan aynı binanın 3. katında oturuyordu. Pompalı tüfekle aşağıya indi ve dükkana ard arda ateş etmeye başladı.
5-6 polis otosu geldi. Ondan sonra millet yığıldı.
Selim Çalışkan saldırının ardından kaçmıştı. Polis her yerde onu arıyordu.
Silah sesleri geldi. Bir baktık kalabalık var.
Selim Çalışkan'ın dükkanı mobilya işiyle uğraşıyordu. 5 ay önce de yan dükkanı galericiler kiraladı. İddiaya göre 2,5 ay önce araç yüzünden, yani park yüzünden aralarında tartışma çıktı. O tartışma bıçaklı kavgaya döndü.
Bir iki daireleri var, burada bir dükkanları var. Buraya kiracı gelmesin, kimse gelmesin, bunlar yılsın.
1,5 ay önce Selim Çalışkan'ın dükkanı motosikletli iki kişi tarafından silahlı saldırıya uğradı.
Dün aynı dükkana akşam saatlerinde bir kez daha saldırı gerçekleşti. Motosikletle iki kişi geldi, dükkanı kurşun yağmuruna tuttu. İş yerine 13 kurşun isabet etti. Camlar delik deşik oldu, içerideki eşyalar zarar gördü. Bu saldırılar komşuların düellosu mu? Son saldırıyı 2 gün önce dükkanı kurşunlanan galericiler mi yaptı? Polisin olayla ilgili soruşturması devam ediyor.